Hello, kanalıma hoş geldiniz. Kanalı açtığım ilk günden beri sürekli böyle bir özel hayat ya da ünlülerle alakalı bir soru cevap yapalım diyordunuz. Ben de artık dayanamadım, dedim ki madem bugün video çekeceğim, siz bana sorular sorun, ben de o soruları en dürüst şekilde, işte benim özel hayatımla alakalı şeyler olabilir, ünlülerle alakalı şeyler olabilir. Onları teker teker size en doğru ve böyle fokus bir noktayla açıklayayım dedim. Instagram'da şöyle bir soru cevap anketi yaptım, belki görmüşsünüzdür. İnanılmaz soru gelmiş. Yani hani bu yalana sürekli böyle şey yapardım. Üf, kim soracak buna ya soru falan da gerçekten siz bana inanılmaz soru sormuşsunuz. Hepinizi çok seviyorum ve hepiniz benim için gerçekten inanılmaz önemlisiniz. İsterseniz artık soru cevabımıza başlayalım. Buradan karışık bir şekilde sorulara başlıyorum. İlk soruyu Mer alt YSL sormuş. Yves Saint Laurent sanırım. Sizi yeni keşfetmiş biri olarak kısa da olsa kendinizden bahsetmenizi çok isterim. Ben Berk, diğer adıyla aka Holly. 26 yaşındayım, Sakaryalıyım, Sakarya'da doğdum. Liseyi Kocaeli Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim bölümünde okudum. Sonrasında da Bilgi Üniversitesi'nde Moda ve Tekstil Tasarım bölümünden mezun oldum. Sonrasında da yıllardır influencer, bireysel olarak devam ettirdiğim influencer hayatımdan bir noktada sıyrılarak şöyle bir şey yaşadım. Bir dakika ya, hani ben sadece şu şekilde kendini çeken, dudak büzen bir insan değilim. Bildiğim, konuşmak istediğim şeyler var. Bu sebeple benim yeni bir sayfaya, yeni bir kana, hatta yeni bir kimliğe ihtiyacım var diyerek bu yola çıktım ve Hollywood Yüzleri bu sayede 2022 yılında dünyaya geldi. Nur Karakuş sormuş, kaç yaşındasın, bu sayfayı açmaya nasıl karar verdin, ne zamandır bu işi yapıyorsun? Dediğim gibi 2022 yılında açtım, bu sayfayı açmaya nasıl karar verdim? Yani ben küçüklüğümden beri, yaklaşık 6-7 yaşımdan beri bu Hollywood dünyasıyla alakalı gerçekten çok karmik bir döngü yaşıyorum. Yani inanılmaz ilgiliyim. Küçüklüğümde gazete küpürlerinden Hilary Duff'ın fotoğraflarını falan keserdim. Lindsay Lohan'lara falan aşıktım yani. Sonrasında Miley Cyrus'la birlikte, Miley Cyrus hayranlığımla birlikte aslında Hollywood dünyasıyla alakalı yazılar yazmaya başladım. Kendi kendime. O dönemler A4'lere, işte bulabildiğim her zemine yazıyordum. Yani ünlülerle alakalı kendi düşüncelerimi, kendi biyografilerini yazıyordum. Sonrasında şunu fark ettim. İşte doğdum, büyüdüm, ortaokul, ilkokul, lise, üniversite derken çevremdeki herkes bildiğim ve konuşmak istediğim şeylerden o kadar sıkılıyor ki. Hani üf, bu da bunu mu anlatıyor? Ben diyorum ki işte LeBron James'in şöyle bir skandalı var. 5 dakika geçiyor. İşte Mariah Carey ile Michael Jordan'ın 2004 yılında gizli bir aşk yaşadığını biliyor muydunuz? Hani herkes böyle okey, okey. Artık bir noktadan sonra çevremdeki herkesi kendimden bayılttım arkadaşlar. Yani herkes anlattığım ve bildiğim şeylerle ilgilenmediğini bana net bir şekilde gösterdi. İyi ki de göstermiş yakın çevrem.
Ben de dedim ki okey, ben kimliğimi gizleyeceğim. Berk Yılmaz da olmayacağım artık ve bildiğim şeyleri Hollywood yüzleri Holly adında bir kimlik yaratarak aktarmak istiyorum dedim ve bu işi yapmaya ilk başladığımda 3-4 ay boyunca kim olduğumu bile söylemedim. Yani bu sayfayı takip eden kişiler aslında gerçekte Berk olduğumu, bu şekilde göründüğümü falan bilmiyordu. Ve kendi kendine işte yazdıklarımla, verdiğim donelerle, dosyalarla, özellikle ünlü dosyaları o zaman çok beni bir yere getirmişti. Ünlüler hakkında böyle saatler süren dosyalar yazıp hayatınıza girmiş oldum. Öykü.yz sormuş, Holly niye bir anda bütün ünlüler evleniyor? <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Yani evlenmeyen tek kişi ben kaldım. Bu ara hepsi evleniyor yani. Robert Pattinson da dün evlendi biliyorsunuz. Evlenen evlenene. Neden Hollywood, neden Bollywood değil? Geri takip 2906 sormuş. Yani Bollywood'da ilgimi çeken tek şey Aishwarya Rai'nin güzelliği. Onun haricinde çok hakim değilim. Bollywood yapımları da beni çok çekmiyor. Sadece Bollywood make-up'ları ve gösterişli işte Hint sarileri falan çok ilgimi çekiyor. Onun haricinde dediğim gibi Hollywood yıldızlarına pek hakim değilim. Gezgin YouTube sormuş. Diddy dosyasını merak ediyoruz. Holly, seni onunla tanıdım. Emeğine sağlık. Teşekkür ederim. Dava 5 Mart'ta yapılacak. Bu sebeple ben çıkan haberleri hala paylaşıyorum. Fakat artık dedikodu ve spekülasyon kısmından uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü bu süreçte o kadar çok şey çıkıyor ki hangisinin doğru hangisinin gerçek olduğuna doğal olarak erişemiyoruz. Tam böyle inanmadan, güvenmeden haberleri artık biraz daha azalttığımı söyleyebilirim. Ama dediğim gibi yeni bir gelişme çıkarsa da bunu kesinlikle yanıtlayacağım. Muş Baba sormuş. Holly'cim, Dubai'deki başarılı estetik doktoru kim? En azından ipucu falan bir şeyler versen. Şimdi şöyle, Lindsay Lohan'ın ve Demi Moore'un Dubai'de çok güçlü bir yüz germe, hatta <laughs> neredeyse yüz torpileme işlemi geçirdiğini zaten biliyoruz. Bir önceki videolarımda çekmiştim. Fakat bu doktor bana ulaştığında şöyle bir şey konuştuk. Yani kesinlikle çok net bir gizlilik sözleşmemiz var ve lütfen ben olduğumu söyleme. İşte ben Lindsay Lohan'ın, Adriana Lima'nın hatta Demi Moore'un postlarını incelerken postlarım globalde viral oldu. İşte yaklaşık yani 90 milyon görüntülenme falan aldı, koymuştum buraya. Sonra doktor da bana teşekkür etti. Yani işte senin sayende olduğunu düşünüyorum. Senin incelemelerin NBC'ye kadar çıktı. Çok teşekkür ederim tarzında şeyler yazdı. Sonra ben de işte onunla konuşmamızın çok özel kaldığını söyleyerek kendisinden bir güvence aldım. Tamam, teşekkürlerini ben paylaşmayacağım tarzında. Çünkü sözleşmeleri çok netti ve bana Lindsay Lohan'ın before after'ını attı arkadaşlar. Holly asla yalan söylemez. Sonrasında bu kadınla alakalı şöyle bir şey var. Lindsay Lohan'ın medikal estetikçisi, işte botoksçusu, cilt bakımcısı aslında Instagram keşfetiyle hepimizin önüne çıkmaya başladı. Kadın da sağ olsun Lindsay Lohan haberlerinin çıkmasının ardından sponsorlu bir şekilde sürekli kendini Instagram'da göstermeye başladı.
Fakat hiçbir medikal estetik doktoru, hiçbir dişçi, çünkü kadın dişçi yani bir bakıma, kimsenin yüzünü geremez arkadaşlar. Kimsenin yüzünü törpüleyemez. O yüzden ne yazık ki bildiğiniz kadın değil ve ben de kim olduğunu hala söyleyemiyorum. Berika Kaya sormuş. Holly'cim Bella Thorne'u konuşsak olmaz mı ya? Bella Thorne'un aslında kariyerini mahvedişi hakkında bir post hazırlamıştım ben zamanında. Profilimde hatta hala duruyor. Yani Disney yıldızı olarak başladığı ve inanılmaz yüksek bir çıkış yaptığı bir kariyer başlangıcında neden Zendaya'dan bu kadar ayrı uçurum olarak kariyerini devam ettirdi gerçekten bilmiyorum. Ama bir noktayla mental problemler olduğunu söylemişti kendisi. Fakat böylesine büyük bir oyuncunun oyunculuk sektörüne küsüp OnlyFans modelliği yapması ne kadar doğru? Orası size kalmış. Neslihan Arabul sormuş. Bebeğim seni çok seviyoruz. Bir gün sevenlerine sohbet edilecek bir buluşma gelir mi? Lütfen, bunun için yaşıyorum. Çok tatlısın öncelikle. Yani bu hayatta en çok istediğim şeylerden biri olabilir. Çünkü dediğim gibi kendi sosyal çevremde aslında insanların benden sıkıldığını fark ettiğimde sizle aramda kurulan o dostluk bağı o kadar gerçek hissettiriyor ki sabah uyanıyorum, günaydın Oli neredesin? İşte biliyorsunuz ben <laughs> biraz geç kalkıyorum. İşte saat 2 oldu uyan. İşte bak dünyada bunlar oldu, bunları paylaş. İşte bunları direkt oku tarzında mesajlar atmanız falan inanılmaz tatlı geliyor. Yani eminim yüz yüze enerjim de size çok geçer. Sizin enerjiniz çünkü bana geçiyor. Bu arada tabii ki bir görüşme gibi bir şey yapmayı da planlıyorum. Elif Ardınç sormuş. Holly, gizli olayları nasıl bu kadar iyi araştırıp bulabiliyorsun? Şöyle yani aslında bu bir <laughs> sır ama yine de söylemiş olayım. Sonuçta burada biz bizeyiz. Abone olduğum yaklaşık 18 adet gizli Hollywood Blue sitesi var. Bunların bazıları işte 28 dolarlık ödemeler istiyor. Bazıları 12 dolarlık, bazıları 9 dolarlık, bazıları 4 dolarlık. Fakat bunların hepsi gerçekten abonelikle çalışan siteler. Ve hani blind item tadında aslında size ben Hollywood'da meydana gelen olayları Hollywood basınında yer almadan birkaç gün önce ya da birkaç saat önce sunabilmiş oluyorum. Bence beni de zaten farklı kılan şeylerden biri bu oluyor. Yani eminim hepinizde şu algı oluşmuştur. Aa, sen yeni mi gördün, ben Holly'de daha önce okumuştum gibi. <laughs> Bu yüzden yani gizli olaylara aboneliklerim sayesinde ulaşabiliyorum diyebilirim ve artık hani kaynaklarım da oldukça çok. Page of Sun sormuş. Hollywood'da bir ünlünün bir gününü yaşayacak olsaydım bu hangi ünlünün hangi günü olurdu? Wow. Şöyle, Hollywood'da bir ünlünün hayatını kesinlikle yaşamak istemezdim sonsuza dek. Çünkü hani araştırdığım için artık hani kriminal vakalarını biliyorum. Kendi sakladıkları o gizli karanlık dünyalarına çok hakimim ve hani bir noktada artık özellikle Angelina Jolie'nin gizlenen hayatını araştırırken Günlerce böyle psikolojimin sarsıldığını ve şöyle gidip geldiğimi hatırlıyorum. O yüzden hiçbir ünlü sonsuza kadar olmak istemezdim. Bize gösterilen bu ışıltılı dünyanın aslında tamamen çöplükten ve karanlıktan oluştuğunu net bir şekilde öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Tabii hepsine kötü diyemeyiz. Çok tatlı insanlar da var ama buzdağının görünen kısmı her zaman görünmeyen kısmından daha az gerçekçi. Bu sebeple hiçbiri sonsuza kadar olmak istemezdim. Fakat hangi ünlünün hangi anı olmak isterdin dendiğinde sanırım Marilyn Monroe'nun John F. Kennedy'nin birthday'inde, doğum gününde tüm bu efemine hareketlerini hiçe saymayarak, bir nevi aslında tabuları yıkarak, son derece transparan, son derece vamp görünen bir görünümle, son derece vamp bir enerjiyle John F. Kennedy'ye Happy Birthday Mr. President söylediği ana tanıklık etmek isterdim. Özellikle 50'li yıllar için gerçekten çok troublemaker bir durum bu. Hani günümüzde ünlüler bu kadar cesur davranabilir miydi 50'lerde yaşasaydık bilmiyorum. Ölümüne en çok üzüldüğün ünlü kim Holly? E. Melike Sezer sormuş. Galiba ölümüne en çok üzüldüğüm ünlü George Michael olabilir. Çünkü onun da çok böyle ekstravagan bir hayatı vardı. Yani inişleri çıkışları, medyanın ikiyüzlülüğü, kendi bireysel hayatının kariyerini yok edişi falan beni oldukça etkiler. Özellikle şarkı sözlerini kendisi yazışı ve ses tonu. Ve Prince'e de çok üzülmüştüm. Onu da çok seviyordum. Yani onun bir diva olarak, yani bir erkek diva olarak Hollywood'u domine ettiği yılların sonsuz olmasını çok isterdim. Sena YL sormuş. Michael Jackson ve Britney Spears videoları hazırlayabilir misiniz? Vaktiniz olur mu acaba? En çok istediğim şeylerden biri kesinlikle pop'un kralı ve pop'un prensesinin videolarını çekmek. Fakat bunların böyle ne kadar <laughs> süreceğini tahmin edemiyorum. Yani o kadar çok detay var ki özellikle Britney ve Michael Jackson'ın hayatı kapsamında. Part part sanırım yapabilirim ama herhalde yaza doğru yapabilirim çünkü tüm fokusumu oraya vermeliyim ve sadece okumalıyım. Bunu da böyle herhangi bir video metniyle oluşturmak istemiyorum açıkçası. Biraz o enerjiye giriyorum çünkü videoları çekmeden önce. Ünlülerle bir bağ kurabildiğim saçma bir meditasyon şeklim var. Onları sanırım daha çok yanımda hissedebiliyorum. Ya da onların hayatlarını size aktarırken aslında onlarmış gibi yapabiliyorum. Çok size <laughs> şizofrenik geliyor olabilir ama bu da bir soru cevapsa doğrular. Riovski sormuş. Brooke Shields neden abartılmıyor günümüzde sence? Aslında Brooke Shields abartılıyor fakat şöyle bir gerçek var ki hep 80'lerde Brooke Shields'in sahip olduğu el değmemiş o Pretty Baby güzelliği aslında günümüzde kızların, kadınların ya da her kimsenin estetikle ulaşabildiği demeyeyim ama yaklaştığı bir güzellik formu ne yazık ki. İşte iri, çekik gözler, renkli gözler, lensler var, bir sürü göz çekme operasyonu var, saç rengi, hani ya bu yüzlerin hepsine yakın bir sima oluşturabildiğimiz için sanırım Hollywood'un güzellik ikonları artık güzel güzel diye bağırılmıyor diye düşünüyorum.
Çünkü sonuçta 2000'li yılları domine eden, hala güzellik esintileri devam eden Angelina Jolie'nin bile güzelliğini aslında sektör aşmış durumda. Merve Çetinkaya MC sormuş. Yüzündeki işlemler ne ve memnun musun, seviliyorsun? Yüzümdeki işlemler dosyasını acaba direkt böyle tamamen beni hedef alan bir videoyla mı gelsin diyorum. Konumuzun tamamen Holly'niz yani <laughs> ben olduğu ve böyle before after'larımı sebepleriyle açıkladığım bir video olmasını ayrıca isterim. O yüzden bunu şimdiden açıklamayayım diyorum. Eğer tabii siz de böyle bir video istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Kız gibi baby sormuş. Holly, yabancı ünlüler bunca skandala karışıyor ama hiçbiri tutuklanmıyor, nedendir? Ne yazık ki, aslında ne yazık ki demiyorum çünkü artık bu Hollywood'da çok alışık olduğumuz bir durum haline geldi. Parayı veren düdüğü çalıyor arkadaşlar. Yani Jay-Z'nin, Puff Daddy'nin şu an hala yargılanmıyor oluşu tam olarak. Hala şu an topluma, kamuoyu önünde rezil edilmiyor ve ifşalanmıyor olayının başka hiçbir açıklaması olamaz. Kesinlikle parayı veren düdüğü çalıyor. Sude TRK TY sormuş. Austin Butler ve Vanessa Hudgens ilişkisini anlatır mısın? Acil acil. Yani bu zaman tüneli olarak ele almak istiyorum aşkla alakalı. Çünkü bir aldatma skandalı da var orada ne yazık ki. Sabah storylerimde biraz <laughs> bahsetmiştim ama siz de isterseniz buna da genel bir video çekmek isterim. Fakat şöyle bir özet geçecek olursam Vanessa Hudgens 10 yılını Austin Butler'a verdi. Austin Butler ise Vanessa Hudgens onunla evlenmek istediğinde çekip gitti. Bu işe nasıl başladım blogger olmaya yani? Nergiz May sormuş. Benim dönemimde Instagram aslında herkes tarafından kullanılan net bir uygulama değildi. Ben de Twitter'da bir şeyler yazarak işte me vs you caps'leri yapıyordum. Şuraya bir yere koyarım. Tanınmaya başladım. İşte kendimi böyle Regina George <laughs> sandığım için saçma salak böyle zorba zorba tweetler atıyordum ama zorbalık nedir bilmiyorum. İşte kendi kendime bir persona geliştirmişim. Orada olan orada kalacak sanıyorum. Kimse beni sokakta tanımayacak sanıyorum falan derken böyle kendi kendime tweetler atmaya başladım işte. Buraya bir tane Barbie fotoğrafı koyuyorum, erimiş. Buraya da güzel bir Barbie koyuyorum. Me vs you falan yazıyorum. Wow, çok komiksin. Sonrasında Instagram hesabım tabii ki benim de vardı 2012 yılında. Ama hesabım hep gizliydi. Bir gün bir arkadaşımın söylemesiyle o gece Instagram hesabımı open yaptım. Yani bütün takipçi isteklerini onayladım. Hani ne kadar gelebilir ki falan diye düşünüyorum. Sabah uyandığımda bütün Twitter'da benimle dalga geçiliyordu arkadaşlar. Sebebi ne biliyor musunuz? Bir erkek olarak güzel bulunmam. Hatta <laughs> şu an arkadaşım olan bazı influencerlar, o dönem fenomenlerdi bu arada, influencer değillerdi.
Yani benim fotoğraflarımı paylaşıp saçma ve çok böyle kırıcı yazılar paylaşıyorlardı. Belki de bu sebeple o hıncı oradan çıkartamadığım için ben de Twitter'da biraz zorbalaşmış olabilirim. Böyle işte kızdan güzel erkek, bu kadar güzel erkek mi olur tarzında aslında. Ya beni sevmeyen insanlar beni tanınır bir hale getirdi ve ben de bu takipçi ivmesiyle blogger olmaya başladım. Yani kendi hayatımı herkes gibi Instagram'da paylaşmaya başladım. Fakat son derece saygılı bir şekilde, hani asla böyle aşırı bir yanım olmadı diye düşünüyorum. Ve artık zaten personel hayatımda yok, bütün hayatım Holly. Meriç Özbay sormuş. Sence Monica Bellucci'de işlem var mı ve onu o yapan özellikleri sence neler? Kesinlikle çarpıcı aurası. Yani okey, dünyanın en güzel kadınlarından biri olarak doğmuş olabilir. Sonuçta 1.78 boyu var. İnanılmaz güzel bir hourglass vücuda sahip. Vücudu tam bir organik, el değmemiş kum saati bir form içeriyor. Bakışları çok sakin, yürüyüşü çok sakin ve çok yavaş ama izlediğimiz kadın o kadar büyüleyici bir etkide ki bu da Monica Bellucci'yi aslında Monica Bellucci yapan şey oluyor. Sokakta belki Monica Bellucci'den çok daha çarpıcı yüzler görüyor olabilirsiniz. Çünkü gerçekten hani simsiyah bir saç ve simsiyah gözlerle bu derece güzel olmak oldukça zordur. Fakat Monica'nın ırk genetiği bir yana kendi verdiği ve aslında dümdüz hissedilen aurası da o kadar etkileyici bir noktada ki onu o yapan şey sadece aura oluyor ve topuklu ayakkabılar. Zeynep Eslem sormuş. Holly, Megan Fox mu Adriana Lima mı her şeyiyle? Arkadaşlarla bunu aşırı tartışıyoruz. Ben Adriana'cıyım. Şöyle, şimdi ikisi de benim kendi çocukluğumda gerçekten çok büyük starlar. Yani güzelliğe olan ilgim aslında Marilyn Monroe'dan sonra direkt Megan Fox'a evrildiği için Megan Fox'un her zaman benim için farklı bir yanı var. Zaten sürekli eski eşim diyorum kendisine, biliyorsunuz. Hani dövmesini yaptıracak kadar çok beğeniyordum. Şu an hani güncel olarak düşündüğümde güzelliğin ne yazık ki zeka bulunmadığı yerlerde çok da etkili sonuçlar doğuramadığını düşünüyorum. Yani bu şu demek değil bu arada. Megan Fox zeki değildir gibi bir cümle asla değil. Fakat bir insan kariyerini böylesine büyük bir pik noktadan bu denli çöpe atıyorsa ve Adriana Lima hala bir şekilde zirvedeyse, hala podyumlara çıkıyorsa, hala Hollywood gündemini sarsan açıklamalar yapabiliyorsa, hala ortaya güzel kampanyalar koyabiliyorsa bence Adriana Lima'dır. Çünkü her şeyin güzellikle olmadığını, her şeyin çarpıcı aura gerektirmediğini aslında anlamamız için bence bir tık geç kaldık. Son olarak İrem Zor sormuş. Peki Türk magazininde en beğendiğin kadın kim ve Türk magazinini konuşacak mısın Holly? Türk magazinini aslında konuşmak istemiyorum. Çünkü benim konseptim tamamen Hollywood üzerine. Evet, Türk magaziniyle alakalı bilgilerim olabilir. Fakat daha çok gazino dönemi, yani <laughs> bu magazinin magazin olduğu, insanların birbirlerinin önlerini kestiği, gerçekten büyük hırsların, büyük ihtirasların devrede olduğu dönemi seviyorum ben. Onun haricinde 2000'lerdeki magazin ve Türk magazini, o masalarda oturulan magazinler asla ilgimi çekmiyor.
İnsanların özel hayatları bence fazla deşifre ediliyor ve görülmesi gereken yanlar asla görülmediği için hiçbir yere varamıyoruz. Yani sadece insanları alaşağı etmekten başka bir şey yapmıyoruz. Hollywood'da en azından bir gizem, ne bileyim model dediğimizde gerçek bir model askısına sahip olmuş güzel auralar gördüğümüz için Türkiye'de bir yerlere gelmiş insanların hayatlarına tanıklık ettiğimiz için arada çok büyük bir fark oluşuyor. Bu farkın da o tarafında olmak <laughs> bana iyi gelmiyor. Yani çok iyi Türk magazini yapan insanlar var bu arada benim de takip ettiğim. Onun haricinde Türkiye'deki en beğendiğim kadın. Fiziksel olarak, sadece fiziksel olarak bakın, sadece ve sadece fiziksel olarak Hülya Avşar'ın ilk 45 yılını çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Yani doğduğu andan itibaren inanılmaz güzel bir genetikle dünyaya geldiğini düşünüyorum. Face kartı, yüz hatları açısından gerçekten Tanrı'nın seçtiği kullarından biri olduğunu düşünüyorum. Hatta bence arttırıyorum. Hülya Avşar'ın gençliği sadece yüz olarak, yani boyundan aşağısını düşünmeyin. Adriana Lima'nın, Barbara Palvin'in hatta ve hatta zaman zaman Brooke Shields'tan bile güzel olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde full bir paket olarak bir kadın değerlendirecek olursam da güzellik, hayat yaşayış tarzı ve gerçekten bize geçirebildiği o sıcak enerjisiyle Semiramis Pekkan'ı seçebilirim. Hepinize teşekkür ederim. Umarım verdiğim yanıtları beğenmişsinizdir ve Holly'nizi bir tık daha yakından tanımış olabilmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sırada gelecek videoyu yorum yaparak seçmeyi unutmayın. Çünkü ben sizi beklemeye devam ediyorum. Mua!